Bedir, on bir Cemaziyelevvel bin dört yüz kırk altı, on üç Kasım iki bin yirmi dört Çarşamba, Enfal Suresi dokuzuncu ayeti celilenin meali. Rabbinizden yardım dilediğiniz zamanı hatırlayın. Hemen size meleklerden peşi peşine gelen binlik kuvvetlerle ben size yardım edeceğim diye cevap verdi. Sadakallahül azim. Allah Celle Celaluhu en doğruyu söylemiştir. Bedir günü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem müşriklere baktı. Onlar bin kişiydiler. Ashabı ise üç yüz on üç kişi idi. Hemen kıbleye yönelip ellerini kaldırdı. Rabbine sesli olarak şöyle yakarmaya başladı. Ey Allah'ım, bana olan vaadini ihsan eyle. Allah'ım, bana zafer nasip et. Ey Allah'ım, eğer ehli İslam'ın bu topluluğunu helak edersen artık yeryüzünde sana ibadet edecek kimse kalmayacak. Ellerini uzatmış vaziyette münacatına öyle devam etti ki ridası omuzundan düştü. Bunu gören Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anhu yanına gelerek ridasını aldı, omuzuna koydu ve yanına yaklaşıp, ey Allah'ın Resulü, Rabbine olan yakarışın yeter. Allahu Teala sana olan vaadini mutlaka yerine getirecektir dedi. O sırada aziz ve celil olan Allah Teala Enfal suresi dokuzuncu ayeti kerimeyi inzal buyurdu. Hak Teala Hazretleri o gün müminlere melekleriyle yardım etti. Bedir gazvesi Efendimiz Aleyhisselam'ın ve ashab-ı kiramın cihat için izin verildikten sonra beraberce meydanlardaki ilk imtihanları. Efendimiz Aleyhisselam'ın duasının bereketiyle Rabbimiz saf saf meleklerini indirip müminlere zafer ihsan eylemiştir. Rabbim nasip eyledi. Dün bir kez daha Bedir'i ziyaret etmek nasip oldu. Ya Rabbi, sana sonsuz şükürler olsun. Bedir, Mene, Bedir Medine-i Münevvere'ye yüz elli kilometre mesafededir. Araçla bir buçuk saat kadar sürüyor ve hava oldukça sıcaktı. Yolculukta o günün şartlarında yapılan zorlu seferin manasını çok daha iyi anlıyorsunuz. Melekler Tepesi, Bedir Şehitliği ve Mescid-i Ariş ziyaretlerine kabul olunduk elhamdülillah. Melekler Tepesi Bedir gazvemizde meleklerin saf saf indiği ve hazır kıta beklediği kutlu ve mutlu tepemiz ve savaş başladığı anda müminlerin yanında meydanda saf tutmuşlar ve müşrikleri cehenneme yollamışlardır.
Bedir şehitliğimizde, Bedir gazvemizde şehit olan on dört şehidimiz istirahat etmektedir. Çünkü Rabbimiz Bakara suremizde şehitlerimizin hayatta olduklarını fakat bizlerin farkında olmadığımızı bildirmektedir. Büyük bir hürmetle müminler ziyaretlerini gerçekleştirmektedirler. Bu gittiğimizde şuna şahit olduk. Rengarenk güvercinlerimiz de bu kutlu şehitliğimizin misafirleri olmuşlar. Bedir gazvesinde yetmiş müşrik cehenneme giriş biletini hak kazanmışken yetmiş müşrik de müminlerce esir alınmıştır. Bedir'de namaz, ibadet ve dua için Mescid-i Ariş müminleri davet ediyor elhamdülillah. Bedir şahitlikleri olan çok güzel bir beldedir. Sizi sımsıcak karşılayıp muhabbetle uğurluyor. Yolumuz üzerinde olmamasına rağmen her seferinde elhamdülillah bizleri davet edip kabul buyuruyor. Rabbimize sonsuz şükürler olsun. Yazımızı güzel dualarla tamamlamış olalım. Hep beraber peşinen amin, amin, Allahümme amin. Rabbim isteyen ve duasına katan bütün mümin kardeşlerimize bu kutlu beldeleri ziyaret etmeyi ihsan buyursun. Cümlemize müminleri sevmeyi ve müminlere dua etmeyi her daim ikram eylesin. Rabbim mücahitlerin sayısını artırsın ve zaferler ihsan eylesin. En büyük şeref olan şehadeti bütün müminlere ihsan eylesin. Cemi cümlemizi hakiki müminlerden eylesin. Rabbim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yolundan yürümeyi cemi cümlemize ihsan eylesin, ikram eylesin, lütfeylesin. Ya Rabbi, ümmeti Muhammed'i bir ve diri eyle. Her daim Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yolundan bizleri yürüt, bizleri istikamet üzere eyle. Ümmeti Muhammed'in tam öncüsü ve lideri olacak halifemizi en kısa sürede, en hızlı şekilde, en yakın zamanda ihsan eyle. İyileri, salihleri, sadıkları, sabikunu ve hakiki müminleri en etkili vazifelerine kabul buyur. Her daim yardım eyle. Elin üzerimizde bulundur. Hayır dua almayı, gönüllere girmeyi ihsan eyle. Mümince numune-i imtisallerimizin sayısını artır. Rabbim iyilerin, salihlerin, sadıkların ve güzellerin sayılarını artırsın. Bizleri de onlardan eylesin. Temsil ve tesirlerimizi daim eylesin. Yani iyi olabilmek için Rabbimiz fırsatlar ihsan ediyor. Rabbim cümleten bu fırsatlardan istifade edenlerden eylesin.
Rabbim cümlemizi iyilerden ve iyilerle beraber olanlardan eylesin. Rabbim cümleten her daim kulluğuna kabul buyrulanlardan olmayı ihsan eylesin, ikram eylesin, lütfeylesin. Amin, amin. Allahümme amin. Ecmain.